Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Üretimi şeker kamışı ve şeker pancarından yapılan şeker sofraların vazgeçilmezlerinden. Bu videoda ülkemizde yaygın olarak tarımı yapılan şeker pancarı ürününün en çok yetiştiği illeri birlikte göreceğiz. Video Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönem verilerine göre hazırlanmıştır. En çok şeker pancarı üreten on il. onuncu sırada Kahramanmaraş var. Kahramanmaraş'ın şeker pancarı üretimindeki payı yüzde iki virgül dört. dokuzuncu sırada Tokat yer alıyor. Tokat ilinin şeker pancarı üretimindeki payı yüzde üç. sekizinci sırada Ankara var. iki bin yirmi bir yılı verilerine göre başkent Ankara'nın şeker pancarı üretimindeki payı yüzde üç virgül bir. yedinci sırada Afyonkarahisar var. Afyon, Türkiye'de üretilen şeker pancarının yüzde üç virgül beşini üretti. altıncı sırada ise Sivas yer alıyor. İlin şeker pancarı üretimindeki payı yüzde dört virgül dokuz. beşinci sırada Sivas'ın komşusu Kayseri var. Kayseri'nin şeker pancarı üretimindeki payı yüzde beş virgül beş. dördüncü sırada Aksaray yer alıyor. Aksaray'ın da şeker pancarı üretimindeki payı yüzde beş virgül beş. Üçüncü sırada Yozgat var. İl iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de üretilen şeker pancarının yüzde altısını üretti. İkinci sırada Eskişehir var. Eskişehir'in şeker pancarı üretimindeki payı yüzde altı virgül beşti. İlk sırada ise Konya var. Türkiye'de en çok şeker pancarı üretimi yapılan il Konya'dır. Konya iki bin yirmi bir döneminde Türkiye'de üretilen şeker pancarının yüzde otuz bir virgül beşini üretmiştir. Yani şeker pancarının yaklaşık üçte biri Konya'da üretilmekte. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde Türkiye'de toplamda on yedi milyon yedi yüz altmış yedi bin ton şeker pancarı üretilmiştir. Aynı dönemde Türkiye dört yüz beş bin ton şeker pancarı ithal etmiştir. Şeker pancarı satın aldığımız başlıca ülkeler şunlar: Brezilya, Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri. Ürettiğimiz şeker pancarının bir kısmını dış ülkelere satmaktayız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde Türkiye dört yüz altmış üç bin ton şeker pancarı ihraç etmiştir. Şeker pancarı sattığımız başlıca ülkeler şu şekilde: yüzde yetmiş yedi virgül altı oranla Suriye, onu Lübnan, Azerbaycan ve Ukrayna takip etmekte. Türkiye'de en çok fındık üretilen illeri öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz.